Merhaba L G S tayfa, sınav öncesi son taktikler ile iki bin yirmi üç çalışmalarımızı sona erdireceğim. Bu videomda ilk önce sınava bir gün kala yapılması gerekenlerle başlamak istiyorum. Bugün de dahil son güne kadar çözdüğünüz bütün M E P sorularını ve denemeleri düşündüğümüzde en çok hangi soru tipinde takılıyorsan o soru tiplerini gözden geçirmelisin. Son gün deneme çözmeyebilirsin ama küçük küçük eksikler üzerinde çalışabilirsin. Diyelim ki e, senenin başından senenin sonuna doğru tuttuğun bir not defterin var veya masana yapıştırdığın, duvarına yapıştırdığın posterlerde bilgiler var. Bunlara kısa bir şekilde göz atabilirsin. Çok ihtiyacın olmadan veya doktor tavsiyesi olmadan ise herhangi bir ilacı bugünlerde tüketmiyorsun. Zihnin açar niyetiyle her zamankinden farklı yiyecekler yemiyorsun. Özellikle tatlıdır, çikolatadır, aşırı baharatlı yiyeceklerdir uzak duruyorsun. Bugün de dahil olmak üzere gece on buçuk ile on bir gibi uyuyorsun ve geç saatlere kadar ders çalışmayı artık bırakıyorsun. Ve sınav evrakları. Nüfus cüzdanın muhakkak yanında olması gerekiyor. Yanına alman gereken diğer şeyler yumuşak uçlu sınav kalemi ve benim için en önemlisi iz bırakmayan silgi. Bir adet kalem tıraş, selpak ve bir adet suyu sabah götürmek üzere hazırlıyorsun. Sınava gireceğin salon ve sıra numarasını ise e-okuldan öğrendin. Sınav giriş belgen sınava gireceğin salonda zaten sıranda olacaktır. Geldi çattı sınav günümüz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beynimiz bizim en fazla enerji tüketen organımız ve eğer kahvaltı yapmazsak o gün verimli çalışmayacaktır ve bizim için odaklanma problemleri çıkaracaktır. O yüzden mutlaka kahvaltını yapıyorsun. Sınav günü arkadaşım okulunda kantin kapalı olabilir. O yüzden suyunu, peçeteni ve buna benzer ihtiyaç duyabileceğin malzemelerini de yanında götürüyorsun. O gün ne giyeceksin? Rahat elbiseler, rahat ettiğin ayakkabılar, en sevdiğin şeyleri giyeceksin ve havanın sıcaklığını tabii ki dikkate alacaksın. Malum Haziran ayında artık havalar yavaş yavaş ısınmaya başladı. Ve sınav günü geç kalmıyoruz. Birinci oturum dokuz buçukta başlıyor. Salonda dokuzda olmam gerekiyor. Ona göre kendimi ayarlıyorum. Peki sınav günü kimle gidiyorum? Bir yakınımla gidiyorum. Annem olabilir, babam olabilir, ikisi gelebilir ama çok fazla kalabalıkla gitmiyoruz arkadaşlar. Sınav gününde sınavdan önce ve sınav arasında sizlerle ben olsam şöyle bir anlaşma yaparım. Sınav hakkında konuşmayalım. Ben konuşmayacağım. Siz de sizi sevenlerle konuşmayın. Çünkü motivasyonunuzu düşürecek herhangi bir geri dönütle karşılaşabilirsiniz.
Peki geldi çattı artık L G S iki bin yirmi üç sınav anı. Kitapçıklar önüme geldi. Küçük bir heyecan yaşayabilirim. Bu durum gayet normal. Bunu herkes yaşar. Ama önemli olan sınav başladıktan birkaç dakika içinde artık bir rahatlama hissinin gelmesi. Çünkü yüzleşme başlıyor. Denemelerde nasıl, hangi sırayla çözdüysen sınavda da o sırayla testi çözmen gerekiyor. Asla sınavda stil değiştirmiyorsun. Ve bu kitapçıklar geldiği zaman arkadaşlar kodladığınız bir sorunun cevabını istediğinizde, değiştirmek istediğinizde cevap kağıdını karalama yapmadan silmeye gayret etmeniz gerekiyor. Kitapçık türünü doğru kodlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bizler için o az önce de benim için önemli dediğim iz bırakmayan silgi işte burada çok işime yarayacak. İyi silmek gerekiyor. Bakın bunu lütfen optiğinizde kontrol edin. Ve sorular hepimizin bir yıldır işte be-, merakla beklediği yerle karşılaştık. Elbette zor sorular da var, kolay sorular da var. Bu kadar kolay soru olmaz deyip bu yorumu oraya katmıyorsun. Kolay soru diye küçümsemiyorsun. Çünkü bakın birçok öğrencinin en çok çıktığı yanlışlar basit hatalardan geliyor. Soru uzun da olabilir. E, zor olduğu anlamına gelmez. Soru uzun diye bakmadan geçmemezlik yapmıyorsun. Soru zor, tamam. E, o soru zor diye soruyla da inatlaşmıyorsun. İlk uğraştığında dedim çözemedim. Peki hemen soruyu temizle, diğer soruya geç. Çünkü tüm soruları cevaplandırdıktan sonra yapamadığın sorulara vaktin kalacak. Orada inatlaşıp zaman harcarsan sorunu riske atarsın. Her cümlenin altını çizme. Sorudaki ayrıntıyı kaçırabilirsin. Senin için önemli yerlerin altını çizebilirsin. Nasıl soruyu çözüyoruz arkadaşlar? Önce soru kökünü okuyoruz. Sonra paragrafı okuyoruz veya öncülü okuyoruz. Aa, bilmediğim bir soru var. Tamamen hiçbir fikrim yok. O zaman o soruyu boş bırakıyorum. Çünkü üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Sınav anında diyelim ki kararsız da kaldın aslında. Böyle, e, aklına yeni bir bilgi veya ipucu gelmedi ama ilk işaretlediğin bir seçenek var. Değiştirme. Eğer iki şık arasında kaldıysan genellikle ilk işaretlediğin seçenek doğru çıkacaktır. Bütün bunlar olurken vakit aldı başını gitti. Yapamadığın ve zorlandığın sorular oldu. Çok zaman kaybetmedin. O soruları boş bıraktın. Sınavın sonunda o sorulara tekrar döndün. Soru ifadelerine nelere dikkat ettin? Söylenemez, çıkarılamaz veya değildir. Olumsuz ifadeler en çok yanlışın çıktığı kısımlardır. Çünkü burası dikkat ölçer aynı zamanda. Süreni iyi ayarladın. Diyelim ki erken bitti. Erken bitti diye sınavdan çıkmak yasak.
Erken bitirdiysen otur cevaplarını kontrol et. Bu sınavın bir rövanşı daha yok. O süreyi en kaliteli şekilde geçirmek zorundasın. Ve gelelim kalem kullanımına. Bazı sayısal derslerde arkadaşlar zihinden çözmeye çalışan arkadaşlarımız var. Bu olmaz. İşlem gerektiriyorsa kalemini kullanacaksın. Hatta en çok kalemini L G S iki bin yirmi üç sınavında kullanacaksın. İşlemleri aklından yapman hata olasılığını arttırır. Diyelim ki uzun ve şekilli sorular var. Gözün korkmayacak. Uzun soru zor soru mudur? Hayır. Hatta çoğu zaman uzun sorunun içerisinde arkadaşlar cevabı vardır. Ve bu cevap da çok kolay da olabilir. Zihinden yapılan işlemler dediğim gibi yanlış çıkabilir. O yüzden kalem kullanımını önemsiyoruz. Bir an geldi sınav anında. Dedim ki dikkatim dağıldı. Odaklanmakta zorlandım. Veya herhangi bir testten başka bir teste geçiyorsun. O an bir mola vermek istedin. Olabilir. Geriye yaslan. Bir yirmi saniye, otuz saniye dinlen. Gerekirse gözünü kapat. Gerekirse şöyle derin bir nefes al ama muhakkak o an kendini rahatlat. otuz saniyeden bir şey o an kaybetmezsin. Ama oradaki sınav anını iyi yönetirsen her şey daha iyi olabilir. Ve artık sınavımızın sonuna geldik. Dedik ki evrakları teslim etmem gerekiyor. Neye bakıyorum? Kitapçık türüm doğru kodlandı mı? Veya diğer yazmam gereken, kodlamam gereken bölümleri tam yazdım mı? Buna dikkat ediyorum. Boş bıraktığım soruları kontrol ediyorum. Veya cevaplarıma bakıyorum. Doğru şekilde kodlamış mıyım? Bütün sınavdan bir gün önce, sınavdan önce ve sınav anında yapman gereken her şeyi artık biliyorsun. O zaman tebrikler. L G S sınavına hazırsınız. Bir yıl boyunca çok emek ettiniz. Beraber çok çalıştık. Sizlere elimden geldiğince faydalı olmaya çalıştım. Umarım hepinizin güzel haberlerini alırım. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. L G S iki bin yirmi üç sorularının video çözümüyle beraber sizlerle olacağım. O zamana kadar herkes kendine çok iyi bakıyor. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.